Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlere struct yapıları nedir, nasıl kullanılır, bla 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 onları göstereceğiz. Burada bir tanım yapmışım ben. Struct veri türleri ile değişkenleri tek çatı altında toplayarak bu veri e, türü küçük miktarda verilerin saklanmasında yüksek performans sağlayacağı için otomasyon projemizde bu yapıyı kullanabiliriz. Daha iyi anlamamız için bir proje e, açısı işte projemizde kullandığımız örnek bir örnekle başlayalım demişim. Türkçesi vesaire vesaire. Burada şöyle bir olay e, kullanmışım arkadaşlar. Örneğimde S Q L Connection dediğimiz bir veri tabanı M S S Q L'de veri tabanı bağlantı kurduğumuz bir connection e, nesnesi var. Class'ı var. S Q L Command dediğimiz e, veri tabanı ekleme, silme, güncelleme. Data Adapter dediğimiz verilerin e, iletişim, verilerin çağırma ve belli başlı data grid dediğimiz bir olayla şeyler var. Komponentler, onu doldurma vesaire. Verileri tek tek yaptığımız vesaire. Bunlarla ilgili kullandığımız e, komponentler var. Komponent diyorum. E, class'ın altında, datanın altında gelmemiz, S Q L Client'in altında geliyor bunlar. Bunları e, göstereceğim. Bunu class mi, hani ilk başta oluşturduğumuz class demiştik arkadaşlar. Bağlantı class'ı diye. <clears throat> Burada e, kullanacağız. Bir nevi de class'ı da bir nevi girmiş olacağız. Yavaş yavaş altyapısını oluşturduktan sonra daha rahat öğrenebileceksiniz class yapılarını. İlk başta class'ın başına public diyorduk ya, public e, private'i gördük arkadaşlar. Görmüştük. Public yapıyoruz her taraftan kullanımı kullanmak için. İçine metotlar oluşuyoruz arkadaşlar bunun. Misal. Burada aslında bu da bir class. Particle bir class arkadaşlar. Bunun içinde ne var? Metot var değil mi? Public metodu var. Bu initialize component e, dediğimiz arkadaşlar olay tüm e, komponentlerin, mesela butonların, text box'ların vesairenin oluştuğu, oluşturulduğu yerdir. Burada bizim e, yani bu class'ın bizim e, metotlarımızdır. Şey hmm, public, private oluşturduğumuz vesaire vesaire metotlarımızdır. Şimdi struct'ları nerede kullanacağız? Ee, şu an e, okunuşunda, e, telaffuzunda yanlış olabilir arkadaşlar. Yanlışlık olduysa affola diyelim ve devam edelim. Şimdi şu örneği Almaya gerek var mı? Yok. S Q L'ler dedik mesela publish. Publish struct şu görüldüğü üzere code snippet aynı zamanda bu. Yani buna biz tab tab dediğimizde otomatikman nesnesinin ismini oluşturdu. Görüldüğü üzere bunu oluşturdu ve köşeli parantezleri süslü yanlış söyledim. Süslü parantezleri de oluşturdu. Yani şu şekilde şunları oluşturdu. Bize sadece şu isim ve şunları yazmak kaldı. Değil mi? Bunu şey yapalım. Şimdi ee, ne diyelim? S Q L yardımcılığı Y R D M C L L R. S Q L yardımcılığı dedim, değil mi arkadaşlar? Şimdi Publish S Q L Connection, bunları bu şekilde vermeyelim. Saçma sapan aldı. <laughs> Kopyaladı açıkçası. Mesela şöyle aldığımı düşün. Düzgünce alırsa bu şekilde alın. Yok. Şimdi ben yazacağım arkadaşlar. İlk başta bunları S Q L Connection'ları vesairesini görmesi için yukarıya şuraya using system nokta data nokta S Q L client yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü S Q L client'in altından geliyor. Biz ne yapacaktık? Public olarak public S Q L Connection Public S Q L Connection verdik değil mi? Tabi nesne ismini de vermeyi unutmayalım. Sonra public S Q L data değil S Q L command verdik. Genelde K M T kullanırım ben. Otomasyon, sıfırdan otomasyon eğitim videona baktığınızda bunu göreceksiniz zaten. Public yanlış oldu. Public S Q L command dedik. S Q L data reader, S Q L data adaptörü oluşturalım. Ee, yanlış yazdık. Onun için sildik. S Q L data adaptörü oluşturalım. A D T R, A D T R genelde yazarım bunu da. Public bir de S Q L data reader. S Q L data reader R D R. Burada ben bir değişik daha bir şey e, oluşturacağım. Bu da bu video eğitim setimize özel olsun. Data table. Bunu da kullanıyoruz. Data table'da neyden geliyor? Data'dan geliyor. Şundan geliyor. Onun için onu unuttum şey yapmayı. Daha doğrusu sistem nokta datayı ekledikten sonra data table'ı otomatikman burada Ee, data table D T. Bu şekilde global olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar struct'ları. <clears throat> Şimdi bunu biz formumuzda nasıl kullanacağız? Örnek bir e, S Q L bağlantı olayını yapayım. Sadece connection'ları yapmayayım. S Q L şöyle yapalım. Bağlantı class'ımızın içindekini çekmek için bağlantı B G L eşittir new bağlantı dememiz lazım. Tamam mı arkadaşlar? Buradan B G L nokta dediğimizde ise şunları şu an işimize yaramıyor. Silelim. Kontrol S dedik. B G L nokta dediğimizde görüleceği üzere ne oldu arkadaşlar? Ulaşamadık değil mi? Neden ulaşamadık? Çünkü statik. Bu mesela static, bu da struct. Onun için ne diyeceğiz diyeceksiniz. Bunu statik olanlara mesela o şekilde ulaşmıyoruz. Örnek olması babından gösterdim bunu da. Bağlantı B G nereden çıktı? Bağlantı nokta dediğimizde ise equals geliyor. Mesaj M S C B Ş L K bla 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 geliyor. Ve e, S Q L yardımcılar geliyor değil mi arkadaşlar? S Q L yardımcılar nokta demiyoruz. Ne diyoruz? Ee, B G L eşittir new B G L diyoruz. Şimdi içine ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Buradan ise yani bağlantının içindeki S Q L struct'ların <clears throat> ismini yazıyoruz. B G L eşittirin bir nesne oluşturuyoruz. Nesnenin içinden B G L nokta A D T R connection, mesela biz ne diyelim? Connection diyelim. Eşittir new, otomatikman tab tab yaptığımda görüldüğü üzere system nokta data nokta S Q L client nokta S Q L connection'ı geldi. Parantez aç kapa. Burada S Q L connection yazıyoruz. Bla bla devam ediyoruz. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Bunu eğer biz bu şekilde kullanmak istiyorsak, eğer yukarıya atıp yani bu şeyi kullanmak istemiyorsak daha doğrusu sileriz bunu. Ne der? Kızar bize. Kontrol yani C T R L ve nokta tuşuna bastığımızda bu şekilde bir şey açar. Diyor ki using bloğu atayım mı diyor yukarıya diyor. Yani şuraya atayım mı diyor. Hemen dedik. Ve görüldüğü üzere buraya system nokta data nokta S Q L client'i attı ve burada kızması gitti. S Q L client'i yazdık ve devam ettik arkadaşlar. Hiç nesne oluşturmamıza gerek kalmadı burada. Kontrol X. Bunu global oluşturabiliyor muyduk? Oluşturamıyoruz. Mesela. Burada oluşturuyoruz arkadaşlar. Olayımız biter.
Sonra aynı zamanda mesela veri çekme, e, command insert into olaylarını mesela B G L nokta K M T eşittir new command. Tabi bunları şu an yabancı <laughs> olabilirsiniz, yabancılık çekebilirsiniz. Bunları normalde şu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. S Q L command diyoruz, tamam mı arkadaşlar? S Q L command K M T eşittir new S Q L command deyip bla bla bla. Misal devamı da var tabii ki. Bu şekilde kullan, kullanmak istediğimizde ise hiç bu şekilde yazmaya gerek yok. Komuta merkezi buradan B G L connection bla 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 deyip devam edebiliyoruz. Struct'ların genel kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Sonra burada connection olayını da vermişim zaten. Struct içinde struct kullanma ile ilgili bir şey yapmışım. Bunu şu an göstermeye gerek var mı? Şu an yok. Bunu göstermeyeceğim şu an arkadaşlar. Biraz karışmasın kafanız. İlk başta struct'ları vesaire tam oturtun. Örnekleri yapın. Ondan sonra göstereceğiz. Vesaire. Bir sonraki eğitim videomuzda enum'ları göstereceğim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.